Selam arkadaşlar, ben Ateş. Bugün Minecraft'ta tek blok Skyblock oynuyoruz. Yanımda Büşra var. Hoş geldin Büşra.
Merhaba, hoş buldum.
Şimdi bizden bu seriyi çok fazla istediniz. Biz de dedik ki çekelim, en azından bir seri halinde yapalım bunu. Tek bir video olmasın ama seri seri arada girip Skyblock oynayalım dedik ve en azından bizim de video içeriğimiz olmuş olur. Umarım beğenirsiniz, umarım eğlenirsiniz.
Evet.
Beğenirseniz like atıp kanala abone olmayı ve beğenmezseniz de neyi beğenmediğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Dur, düşeceğim, düşeceğim, düşeceğim.
<chuckles> Düşme.
Bak dur. Hazır mısın şimdi? Hazır mısın şimdi?
Heh, hazırım.
Bak, yapmamız gereken tek şey altımızdaki bloğu kırmak. Hop, elimize geldi.
Tamam.
Şimdi hemen burayı topraklı geliştirmeye başladım ben.
Evet.
Sen kaz o zaman. Geçen videoda bunu ben kazmıştım. Yasin geliştirmişti. Şimdi topraklarla böyle gidelim o zaman. Bizim alanımız olsun. Sen toplatmayı bilmiyor musun?
Biliyorum.
E niye tek tek atıyorsun?
Öyle tek tek atasım geldi. Ama yere düşüyor bazı bloklar.
Yapacak bir şey yok. O da oyunun kaderin cilvesi.
Kaderin içine da geldi.
Tamam. Odunlarla şimdi malzeme yap kendine. İşte ne bileyim, tahtayı al mesela. Crafting table yap.
Hı hı.
Hatta at bana odunları. Odun geldikçe at bana mesela.
Attım. Tamam.
Ben de sana mesela bir tane balta yapayım.
<chuckles>
<gasps> Ya o gitmeseydi iyiydi ya.
Gitti. Evet gitti.
Tamam, bu gitmesin. Bunu al.
Bunu alalım.
Geldi mi?
Gitmedi.
Tamam, okey. Sana bir tane hemen balta yapıyorum sana bir tane.
Evet ikisi de geldi.
Bunu güle güle kullan ama, tamam mı? Dikkat et. Güle güle kullanmazsan bozuluyor bu balta.
Tamam. Tamam.
Tamam diyor ya bir de. <laughs>
<laughs> Tamam.
Tamam.
<laughs> Hepsi yere düşüyor.
Sana bir tane kürek yapayım o zaman ben. Oo, topraktan kürek yapmaya çalışıyorum. Gördünüz mü onu peki? Gözleri önüne serildi mi bunlar?
<laughs> Ciddi misin sen?
Vallahi yaptım, topraktan kürek yapmaya çalıştım.
Benim kürekle kazmam peki.
Oo, sen orayı kazarken o zaman ben de bir duyuru yapayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kullandığım texture paketlerle ve mod paketleri paylaştım geçenlerde bir shorts olarak.
Yap.
Shorts'u izlemediyseniz bir göz atmanızı tavsiye ederim. Bu mod paketi Java'ya özel bir mod paketi. Bedrock'ta çalışmıyor. Öncelikle bunu söyleyeyim. Kullandığım mod paketleri Java'ya özel mod paketleri. Eğer nasıl kurulacağını öğrenmek istiyorsanız, video atmamı isterseniz bununla ilgili yorumlarda bunu belirtin. Abi biz kuramadık işte, video istiyoruz. Ben de size özel bir video çekerim bunun için. Ve Bedrock için özel bir mod paketi istiyorsanız da onu da belirtin. Belki Bedrock için farklı bir video daha çekebilirim. Şu anda odunları toplamış. Kazmaya devam, kazmaya devam. Yasin geçen yayında bir şeyde, geçen videoda beni amele olarak kullanmıştı. Bu sefer de ben seni amele olarak kullanıyorum.
Fark ettim onu.
Bak şimdi sen küreği bana ver.
<chuckles>
Küreği bana ver. Eline odun al. Al şeyi, odunu derken baltayı. Evet.
Baltayı.
Bak şimdi sadece sol klik basacağız, tamam mı?
Heh, tamam.
Basılı tut oraya. Buna. Gördün mü, böyle daha hızlı.
Evet. Taş gelmiyor.
Gelir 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 gelir.
<chuckles> Hiç gelmiyor.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Aha.
Korktum.
Ya ben de dalga geçmiştim, başına geldi. Videonun öncesinde ben modu test ediyordum arkadaşlar, çalışıyor mu çalışmıyor mu diye bakıyordum. Bir anda bu önüme çıktı, böyle patladı falan, tek blokta deniyordum ben bir de. Önüme spamlandı bir anda, aklım çıktı. Büşra da bana gülmüştü, şimdi korktu, çok güzel oldu. E ne veriyorsun ki şimdi sen? E toprak karşılığında patates veriyor ama suyumuz yok ki bizim.
Tavuk veriyor.
Kum veriyor. Kum işimize yarar mı?
Kum veriyor. Bilmiyorum.
Kum işimize şu şekilde yarar. Bir dakika, sandık yapalım.
Bana bir bal.
Kumdan şişe yapabiliriz. Kırmaya devam, kırmaya devam, kırmaya devam. Gece oluyor, gece oluyor. Yaratıklar gelecek. Bu arada bu...
Geliyor mu?
Evet evet, yaratıklar geliyor. Taşa geçtik mi?
Hayır.
Yapraklara geçtik. Yaprakları ne yapacağız ki?
Şey, ekeceğiz.
Ha, fidan.
Ama çıkmıyor. Fidan da çıkmıyor. Sana düştü mü hiç fidan?
Bana hiç düşmedi.
Tamam.
Oh. PvP açık mı? Açıkmış. <gasps> Köylüye niye vuruyorsun? Köylü. O bizim arkadaşımızdı.
Korktum.
O bizim arkadaşımızdı.
Korktum. Özür dilerim. Pardon. Ya niye vuruyorsun bana?
Panik oldu eleman.
Evet, ben de panik oldum. Onun kadar.
Animasyonları nasıl ama en azından onu göstermiş olduk.
<laughs> Evet.
Köylünün animasyonlarına bakın arkadaşlar, hızlı hızlı koşuyor mesela. Ağzı yüzü garip garip hareket ediyor bak. Bak korku içinde bak. Panik oldu bak, nasıl panik oldu bak. <laughs> Deli etti iyice kendini.
Bana şey yaptı.
Aa fidan. 2 tane. Okey. 2 tane fidan da ektim. İtmesene arkadaşım. İtmesene arkadaşım. Kafanı kürekle vuracağım şimdi.
Düşeceğim birazdan. Panik
Düşeceğim birazdan.
<laughs> Düşeceğim. Çok korkunç.
Shift bastığın sürece itemez seni, korkma.
Tamam. Panik oldum.
Ne oldu ona? Köylü seviye atladı sanırım. Yo, niye öyle bir hareket yaptın ya? Aa, pancar tohumu veriyor artık. Bir saniye, bundan bir şeyler almamız lazımdı galiba. Artık patates vermiyor, pancar tohumu veriyor. Değişiyormuş o.
Almamız lazım.
Keşke patates tohumunu alsaydık.
Evet.
Pancardan daha verimliydi o ya. Bizim enayilik oldu. Neyse pancar alalım.
Al artık bir şey.
Zaten level atlıyor muhtemelen. Tamam o zaman odunlarla ben bir şey alamıyor muyum şu an? Sadece toprak mı? Peki. Taşa geçmemiz lazım artık. Bundan sonra muhtemelen taşa geçeceğiz.
Bilir. Bilmiyorum. Skyblock hiç oynamadım. İlk defa <laughs> oynuyorum.
Bu tek blok skyblock.
Ha.
Seni aldım Yasin'in bu build'i kötü. Sen güzel bir şeyler yaparsın buraya, tamam mı?
<laughs> Senin build'i niye kötü ya?
O kötü bir oyuncu direkt. Yasin genel olarak kötü bir oyuncu. Arkasından konuşmak gibi olsun, hiç sevmem kendisini.
Tamam.
İzleyicilerle de anlaştık. Onlar da sevmiyormuş. Dedim sevmeyin Yasin. Tamam dediler.
Vay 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 vay.
Tabii canım. Ne zannettin yani? Kassana. Sana da balta yapıyorum o zaman. Taş balta al bakalım. Gel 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 gel. Kır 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 kır.
Giriyorum.
Tamam dur şimdi. Senden bir şeyler almak istiyorum. Pancar tohumu. Bir sürü pancar tohumu aldım bundan. Aslında bir tane almamız yeterliydi ama bir sürü aldım yine de gel. Aha.
3 seviye atladım.
Aa, kömür veriyor, kömür veriyor. Kömür önemli, alalım. Varsa toprağın kömür al.
Aldım.
Tamam çok iyi. Taşla şey veriyor, inek veriyor. Taş var mı sende?
Bakayım. 3 tane bıraktım.
3 tane mi bıraktın? 3 tane.
3 tane bıraktım. 3 tane.
Ben aldım ama şey yapmadı.
Ne?
İnek şeyi vermedi bana. Dolandırdı beni.
Dolandırıldın.
Aa, şimdi malzeme mi vermedi?
Resmen dolandırıldık.
İnşallah bug olmamıştır.
Umarım.
Bir daha alacağım. Ya da verdi ben mi görmüyorum? Benim enayiliğim mi acaba?
Baksana bir.
Yo yok envanterimde. Sandıkta falan da değil.
Allah Allah.
Bayağı yumurta verecekti, vermedi. Kandırdı beni. Sen envanterine bak bakayım, sana mı geldi?
Hayvan da gelmemiş.
Aa, bayağı dolandırıldık yani akşam akşam.
Evet.
Bak biraz daha fısılda Büşra. Böyle hiç duymayalım seni.
Evet. <laughs> Pardon, biraz fazla odaklandım.
Kaç tane istiyordu ki? 13 tane, 15 mi? Kaç tane istiyordu?
14 mü ne?
Nereye bakıyorsun? Nereye bakıyorsun? Ulan beni niye dolan...
Gene mi?
Aa.
Neymiş asıl olayı?
Will arrive with the mob next time they visit diyor.
Yani.
Anlayacaksın şimdi, bir dakika mob çıksın. İngilizcem yetmedi.
<laughs>
Şey yapsana orayı, çok kasmasana onu, boşver.
Tamam, tamam.
Aramızda, tamam mı?
Tamam aramızda.
Tamam.
Heh, aynen bak bu olacak işte.
Heh.
Aslan kardeşim benim ya.
Aa, ya bunlar düşerse?
İşte onlar düşmeyecek. Onlar düşmeyecek.
Nasıl düşmüş?
Ben bir çit kapısı yapacağım.
Yap.
Sen kazmaya devam, kazmaya devam. Al bunu da kazmaya devam sen. Çalışmaya devam.
Neresiydi ki? Heh, buldum.
Oğlum sanki yerini biliyormuş gibi geldin lan hemen. Aslanım benim. Nasıl geldin öyle ya hemen? Koçumsun koçum. İneklerin animasyonları falan çok tatlı ya.
Evet.
Bana öyle yamuk yamuk bakma. Gözlerini devir üzerimden adamım. Bir tane fırın yapalım. Let him cook. Neyin kırıldı?
Kazma.
Kazma, balta, kalan şey taşı bıraktım. Kazmaya devam.
Dur.
Oo, sen her şeyi kıracaksan böyle oynamayalım biz bu oyunu.
<laughs> Tamam, kazmamın yediği var. Baltanın yok.
Şimdi başka ne veriyorsun arkadaş? Aha tamam, buğday tohumu da vermeye başladı. 16 tane alsak yeterli bizim için. Tavuk yumurtası. Aslında en verimli tavuk yumurtası oluyor. Tavuk yumurtası alabiliriz. Hiçbir şey ekip biçmeden tavukla karnımızı doyurabiliriz. Önce tavuk alalım.
Al o zaman. Ne gerekiyor?
Tavuk için sadece bir tane taş lazım. Varmış. Tamam, tavuk yumurtası alalım. Sen verirsin bize onu. Tam ahbap. Bir ara şey yaparsın tavuğumuzu. Bak. Şeyleri çok kullanmak istemiyorum. Odunları kullanacağım biraz. Bir sürü odunumuz var diye birazcık odundan geliştireceğim etrafı.
Hı hı.
Şöyle yapsam bayağı geliştirebilirim gibi. Bu tarafı komple geliştiriyorum. Tavuk da geldi. Tavuğu lütfen aşağı itme.
Bilmiyorum. Buz veriyor. Dört tane şeye.
Buzu alalım.
Toprağa aldım bir tane.
Buzu alalım. Tamam, bir tane alman yeterli.
Bir tane ağacımız büyüdü.
Güzel. Ben de burayı bayağı büyüttüm.
Güzel. Şir kazdım. Ay, neresiydi? Heh, tamam. Merhaba tavuk.
<laughs> Seni sevdi.
Ama burası bir gelişim alanı.
Seni sevdi.
Buradan uzaklaş. Evet ama burası olmaz.
Neden?
Burası sana göre değil. Burası sana göre değil. Düşer.
Ama sen tutarsın onu.
Nasıl tutayım ben onu?
Ladin ağaçlarının fidanlarının yerini değiştirmek zorundayım.
Değiştir.
Yani şimdilik şuraya ekelim, büyürse orada büyüsün. Abi bir tane mi buz veriyor?
Onlar dört tane olmadan evet bir tane buz veriyor. Dedim ya bir tane diye.
Ben 4 tane buz veriyor zannettim. Bir tane daha almamız lazım.
Ay bir tane de.
Hatta 3 tane aldım, ne olur ne olmaz. Toplam 4 tane olsun. Şimdi benim mantığıma göre demirimiz olmadığı için şu anda çok da şey yapmaya gerek yok. Tavuk bir tane daha alsak mı almasak mı? Tavuk tek başına yumurtlayabiliyor. Tavuk almaya gerek yok. Tavuklar tek başına yumurtlayabiliyor. Şimdi bir tane daha tavuk almaya gerek yok. Çiti büyütelim. Odunları alalım buradan. Şimdi burası da tavuklar için bir alan olsun. Gayet de yeterli bence. Şimdi o tavuğu ite ite buraya getirmek istiyorum. Kendi yerini buluyor bunlar, evet. Muhtemelen kendi yerlerini buluyorlar. Şimdi oradan tamam, bu yayılmaya başlamış zaten. Buradan böyle gelip aşağıdan gider diye umuyorum. Koyunumuz yok. Bize başka bir şeyler verirsin ya sen. Kazmaya devam mı?
Hey, yapmayayım mı?
Yap yap. Ben baltayla tutuyorum o zaman. Sen kazmayla tut.
Tamam. Ne geldi?
Aha. Aa çok iyi, tamam. Bununla şey yapabiliriz. Oo, kömürlere geçtik.
Oo,
Bununla ne yapılıyordu ya? Tamam, tamam çok iyi. Şey yapabiliriz sınırsız, eğer lav çıkarsa.
çok demir geldi.
Demir geldiyse bir kovayla sınırsız su kaynağı yapabilirim şu an. Yani yemek sıkıntısını çözeriz.
Tamam.
Ama acıkmadık zaten.
Evet daha çıkmadı.
Geçen Yasin oynadığımızda da acıkmamıştık. Biz çok şaşır... Oo, bir anda laglandı, ne oldu öyle ya? Köylü nerede?
Evet. Köylü gitti.
Köylü gitti.
Köylü nereye gitti?
Bilmiyorum, bir an laglandı ve köylü gitti. Neyse devam et.
Gelir belki.
Belki de o gitti diye laglanmıştır.
Olabilir.
Laglanması çok saçma çünkü serverda değiliz.
Evet.
Şimdi bir tane mi demir çıktı? Burada durayım da buraya doğru çok gidiyor ya.
Evet bir tane demir çıktı. Orayı genişletelim. Aldım sıkıntı yok.
Tamam, geliştiriyorum ben.
Koydum ben üstümdeki blokları.
Aa, yağmur yağıyor. Ben geçen oynarken Yasin'e burada bir yalan söyledim.
Kazan muhabbetimi.
Evet.
<laughs> Gördüm. Elma düştü bu arada.
Elma düş, elma piş ağzıma düş. Demirleri koysana, kaç tane demir oldu?
Eritiyordum ben.
Oha, bir sürü kömürümüz var. Tamam. Şimdi eğer buzlar tahmin ettiğim gibi çalışıyorsa, şimdi bir saniye onu kontrol etmem lazım. Şimdi ben bunları buraya koyduğum zaman
Bunun soğuması lazım mantıken.
aynen öyle.
Okey.
Tamam, sınırsız suyumuz var. Yanlış yere koydum bir tanesini. Önemli değil. Sınırsız bu suyumuz var artık. Bir tane kova yaptıktan sonra niye kovayı falan yaparken bu kadar zorlanıyorum ki? Şimdi suyu aldık.
<laughs>
Tarım için alan yapmak istiyorum ama onu da şöyle yapacağım. Merdiven şeklinde çıkmak istiyorum. Buradan çıkalım mesela. Birazcık adaya yeni görünümler gelsin. Dümdüz görünmesin burası. Düz görüntüden rahatsız olmaya başladım.
Tamam.
Tamam, böyle yukarıya doğru çıkalım mesela. Yanlarından kapı yaparız. Burası da bizim tarım alanımız olur. Şimdi bloğu koymaya çalışacağım bakalım. Okey gibi. Oh, oh, oh. Bu mesafeyi komple kapsıyor olması lazım. Aa, köylü geri geldi. Ne veriyor?
Evet.
Demir, prizmarin falan veriyor ama ne almamız lazım ki? Kireç taşı falan veriyor. Kireç taşına gerek yok. Sadece dekorasyon item diye hatırlıyorum. Şimdi ineğimiz var. Demir zaten çıkıyor. Prizmarin parçasına ihtiyacımız olur mu acaba? Olmayacağını düşünerekten almak istemiyorum. Taşımı onu harcamak istemedim şu an. Şimdi ne kadar değerli taş bilmiyorum çünkü.
Hiçbir şey bilmiyoruz neredeyse.
Evet.
<laughs> Oyunu oynayarak öğreniyoruz.
Bence böylesi daha keyifli zaten.
E zaten.
Şimdi bir tane çapa yapalım. Bütün sıkıntıyı şurası çözüyor. Şurayı bir halletsem. Bakın şimdi bütün mevzu çözülecek. Çıkmaya başladık bu ara ufaktan. Yemek sıkıntısını halletmemiz lazım. Şimdi yalandan oraya bir tane su koyacağım. Burayı komple kapsar zaten bu su. Şuraları alalım. Yağmur da yağıyor zaten, her türlü ıslanacaklar. Şimdi.
Her türlü bir şey olacak.
Aha, yumurtladı. Hadi lan çık içinden. Of ya.
Çıkmadı.
Çıkmadı.
Biz hata mı ettik iki tane almayarak acaba?
Yo, yumurtlar o, sıkıntı yok. Bir yere alırız. O kadar da acelesi olan bir şey değil zaten tavuk.
Tamam.
Şimdi pancarı şu tarafa ekelim. Bu taraf komple pancar olsun. Bu tarafta bizim tohumlarımız olsun. Bunlar zamanla büyür, kalanları da ekelim. Şimdi şurayı geliştireceğim. Bir su kovası daha alayım. Bir şey oldu. Nerede köylü? Yine gitti sanırım. Aa yok, burada.
Hayır yanımda.
Ne veriyor?
Buz, akasya fidanı.
Çekil bakayım, çekil bakayım.
Al hadi bak.
Aa, koyun veriyor. Bir tane koyun alalım.
Al.
Aldım iki tane koyun. Bakır veriyor. Bakıra gerek olduğunu düşünmüyorum. Akasya fidanına da gerek olduğunu düşünmüyorum ve devam edebiliriz. Şimdi burayı bilerek böyle yapıyorum ki Büşra aşağı düşmesin diye. Büşra aşağıya düşebilir çünkü. Öyle potansiyel var.
<laughs> Risk var.
Öyle bir potansiyel var.
Riskli bir insan.
O yüzden burayı böyle çitle kapatmamız gerek. Tamam. Şimdi sadece yapmamız gereken şey pancarların falan büyümesini beklemek. O sırada ağaçları keseyim ben buradaki büyümüşleri. Boş durmayalım.
Ben de blok kırıyorum zaten.
Fidanları aslında sandığa koysak ağaçlar büyümesin şu an daha iyi olabilir. Çünkü yeteri kadar ağacımız var.
Tamam.
Alanımızı daraltmasın. Maksat o yani.
Öyle yap.
Ya ne istiyorsun? Git. Ağaç kırılmaya başladı kendi kendine.
O ağacın sesi değil mi?
Hı hı. Şimdi yaklaşık bir stek yaptım. Yeterli olur herhalde.
Alan genişletiyor mu? Hala mı alan genişletiyor?
Alan genişletmiyorum şu an, şey yapıyorum.
Ha.
Çiftlik tarzı bir şey.
He.
Gidelim.
Tamam, zıplamadan direkt dümdüz yürüyerek gelinebiliyor artık buraya. Bir kova daha su aldık. Orada da su var. Şimdi sınırsız su kaynağını aslında aşağıya bir yere gizlemek istiyorum. Böyle olası durumlarda bir tane kuytu köşe bir yerde bunu saklamak istiyorum.
Bir tane daha buz var bu arada. Chest'te.
O zaman şurayı kırabilirim artık. Küreğim yok, elimle kıracağım, yapacak bir şey yok.
Valla bende de kürek yok.
Çok sakin oynuyoruz oyunu.
<laughs> Evet, biz sakiniz ama ya. Bu ikili çok sakin bir tık.
Yani biz işte Yasin'leyken mesela aşırı enerjiktik.
Hı.
Ama biz Büşra'yla bir şey oynadığımız zaman çok sakin oluyoruz genelde. House Flipper'da falan da böyle.
Evet.
Çünkü çok öğrenme aşaması falan var ya bir de. Aha, koyunları direkt içeriye koydu.
Evet.
Helal lan sana.
İyi bari. Bir de benim birazcık Yasin'den daha az olduğu için oyun deneyimi.
Şurayı bölsek müthiş. Hop, şu elmayı da ben tek başıma bir kemireyim ya.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Bayağı bir demirimiz oldu bu arada. 14 tane.
Tamam, şimdi orayı bir son kez genişleteyim topraklarla. Farm işini bir halledeyim, aradan çıksın. Bu da son geliştirmemizdi. 2 blokluk, bu da 2 blokluk. Hayır ya, onu oraya nasıl koydum ya? Şimdi bloklar aradan gidiyormuş, onu görmüş olduk bu arada, öğrenmiş olduk. Hemen orayı kapatmam lazım.
Nasıl yani?
Oraları hemen kapatmam lazım. Yarım blokla. Boş ver, ben izleyicilerimle konuşuyorum.
Tamam.
Şuradan.
Oo, etraf sisli oldu.
Çok iyi oldu bende. Her şey açık bende. Müthiş oldu. Ay çok çok sessiz oldu oyun.
Müthiş müthiş.
Oh, kafam ütülenmiş be kardeşim.
Evet ya. Yağmur çok ses. Şu oyunda en sevmediğim şeylerden biri herhalde.
Tamam. Farmımız hazır. Koyunlarımız falan filan her şey tamam. Neyim varsa alıp götürsünler benden. Paylaşmaya hazırım inan. Bu arkadaş bir tane daha veriyor mu ya tavuk?
Bilmiyorum. Arkadaş şu an ne veriyor bilmiyorum. Kazdıkça seviye atlıyor sanırım.
Evet. Kazdıkça kazdığın malzemeler değişiyor işte. Yakında elmasa geçecek. Ondan sonra Deep Dark malzemeleri gelmeye çalışıyor.
Evet. 1500'de
Ondan sonra işte end malzemeleri gelmeye çalışıyor. Oyun öyle bitiyor. Nether malzemeleri falan gelecek daha.
oo, bayağı havalıymış.
Burada bir şey yanlış. Bir yamukluk var.
Nereye takıldın acaba?
2 blok buradan 3 blok. Ha tamam, buradaymış sıkıntı. Burası 2 blok, orası 3 blok.
Hı.
Ne veriyorsun?
Seviye atladık öyle.
Aha, domuz. Lapis veriyor. Lapis alalım.
Pis
Lapis alalım, lapis alalım, lapis alalım. Lapis alalım çünkü ne zaman verecek vermeyecek bilmiyoruz. Domuz alayım mı 2 tane? 2 tane domuz alayım.
Hadi.
Bir de bir stack lapis aldım.
Muz muz muz.
Bence mantıklı takastı.
Gayet iyi.
Yaratıklar ne zaman gelecek o önemli.
Evet.
Sandığı keşke yaratıkların oraya koymasaydık. Şimdi sandığı yeni değiştirelim hazır az malzeme varken. Şöyle yapalım. Sandıkları taşıyalım. Sandıkları böyle koyacağım. Komple malzemelerin hepsini alıyorum. Okey. Şu sandığı kırabiliriz. Baltamı da bıraktım galiba. Bir iki tane baltayı birleştirelim de canı artsın.
E peki bu damla taş bloğundan
Sınırsız lav yapabiliriz mesela.
sınırsız su yapılmıyor mu?
Gerek yok ki sınırsız su bir tane kovayla yapılabiliyor zaten. İki tane suyla bir tane kovayla direkt yapabiliyoruz onu.
Ha, okey. Lava yapabiliriz öyle, doğru dedi.
Bir tane çit kapısı yapayım ben ya. Crafting table alacaktım. Demirler erimiş. Bunları alabiliriz. Burayı komple boşaltıyorum artık. Hadi çık.
Ama hiç çıkmayacaksan olmaz ki böyle ya.
<chuckles>
Bakalım ürünler büyümüş. Pancar. Oo, pancar büyümüş. Çekil bakalım köylü. Oy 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 oy, pancarlar büyümüş. 5 tane pancarımız var. Artık pancarları ekmeye başlayabiliriz ufaktan. Pişirmeye başlayabiliriz. Pancarlar pişirip yenilebiliyor.
Pancarlar yenilebiliyor mu?
Aa, domuzlar öldü mü? 2 tane domuz eti, bir tane şey verdi bana. Yemek olarak mı verdim bunları gerçekten? Niye öyle oldu?
Yemek mi verdi?
Bir tane patates verdi ama olsun. Patates ve havuç verdi. Okey.
Tamam.
Bence okey. Bunları ektim. Bir fırın daha yapıyorum. Onu da duman fırını sadece yemekler için yaptım. Aa, pancarlar artık pişirilmiyor mu?
Bilmiyorum.
Ya eskiden pişiriliyor gibi. Oğlum ben başka şeyler mi hatırlıyorum acaba ya?
Sen evet başka şeyler hatırlıyor olabilir misin?
Olabilirim ya. Vallahi olabilirim. İnanın olabilirim. Prizmarin havuç. Tamam o zaman. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Tüf falan veriyor. Tüfe gerek yok. Kuma cam için gerek olabilir ya. Bir kum alalım biz bundan. Ne olur ne olmaz. Şimdi almıyoruz.
Kil çıktı.
Kum çıkmadı ya.
Antizit çıktı.
Kum aldım bir 36 tane. Ne olur ne olmaz.
Bir de granit çıktı şu anda. Oo.
Ya bütün toprakları bozdu. Bütün toprakları bozdu.
Evet.
Neyse ki koyunların orayı çok bozmadı.
<chuckles> Bir anda Ladin biyomu olduk.
Aslında birazcık canavarları görmek istiyordum ya. Seninle beraber ben de kazayım.
Az.
Demirlere geçtin mi sen?
Evet. Oo, demirlere geçeli çok oldu.
Yok öyle değil, malzeme olarak yaptım yani kendine.
Evet yaptım.
Karnım gurulduyor oyunda.
Sen ne tutuyorsun? Balta mı tutuyorsun?
Evet.
Balta vereyim mi demir?
Olur. Bir saniye, şurada 2 tane yemek pişirdim. Bir tanesini ben yiyeyim, bir tanesini sen ye.
Sen ne kadar açsın?
3 açlığım kaldı.
Al sen ye.
Sen kaç?
Benim daha yarım, bir tanesinin yarımı.
Oha! Hareket etmiyorsun ya, o yüzden ben sağa sola koşturdum ya.
Evet. <chuckles> Ben bu kazdığım için çok şey gitmedi.
Ne oluyor ya?
Seviye atladı.
Gel lan buraya. Domuz vereceğim diyor yine. Deneyelim mi almayı? Domuz iyi karın doyuruyor aslında ama bence tavuktan devam ya biz. Tavuk farmı yaparız. Domuza gerek yok. Koyunu da şey için aldım. İneği deri için, koyunu yün için aldım. Domuzun öyle ekstra bir artısı olmadığı için almadım domuzu.
Evet. Yatak yapabiliriz. Yani domuz sadece et vermiyor mu? Çok da gerek.
En fazla doyuran ama gerek yok yani.
Evet.
Tamam kaz, ondan sonra toplarız ya bir sıra.
Tamam.
Ha, kil çıktı.
Evet. Ki granit antizit geldi yeni olarak. 2000 yapabilir miyiz? <chuckles> Çok zor.
<laughs> Az kaldı, az kaldı. Pes etme, pes etme.
Tamam.
Baltam kırılacak. Aha.
Çok bile dayandı o. Çok bile dayandı.
Kömür falan veriyor. Hikayeden.
Kömür çok var zaten.
Ya domuz almak istiyorum ben 2 tane ama almayacağım ama.
<chuckles> Al istiyorsan.
Gerek yok çünkü. Ama gerek yok. Domuz ekstra bir şey vermiyor dediğim gibi. Şimdi malzemeleri harcamak istemiyorum. Şimdi seviye atladıktan sonra taşı ne kadar verecek, vermeyecek mi bilmiyoruz ya.
Bu doğru.
O yüzden gerici biraz. Kırıldı, kırılacak, kırılacak, kırılacak.
Valla benim de kırıldı kırılacak.
Kırıldı. Düdüdün. Sana da kazma yapayım mı?
Olur. Çünkü kırıldı kırılacak bu.
Sana kazma, bana balta.
Al bakalım.
Teşekkürler.
2000'de artık yaratıklar gelebilir mi lütfen?
Kaçta geliyor ki?
Bilmiyorum ki. Bence elmas seviyesinde gelir artık ya 2000'de. Çok fazla şey verdi, demir verdi çünkü. 2000'de gelir bence.
Bilmiyorum.
Ben emin gibiyim ya.
<laughs> Emin gibiysen okey o zaman.
Çünkü maden seviyesinde aşağı indikçe tehlike artıyor ya. Şimdi burada da aşağı iniyormuşuz gibi düşünüyorum.
Evet. Evet.
Köylü yok olurken hep laglanıyor.
Görünmüyor yok oldu gene.
Aha. Dikkat et, creeper çıkarsa direkt patlıyor, beni olsun. Biraz uzaklaş ortadan.
Tamam.
Şöyle şu mesafeden kas. Ben de şöyle yapayım da aşağıya uçurmasın patlarsa beni ya.
<laughs>
Kandırdım itemları almak için de her şey.
Öf, sanki ortak yapmayacağız her şeyi.
<laughs> Son 30.
Evet, çok az kaldı.
Son 20. Son 10.
9, 7.
Son 5, 4, 3, 2, 1. 2000. Aa, redstone'a geldik.
Evet, geldik.
Aa, yeni tarifler açıldı. Ben yanlış yeri kazdım. Yeni tarifler açıldı. Ne o?
<laughs> Ne oldu?
Oha! Çağrıcı yapabiliyorum. Muhafız çağırabiliyorum.
Oo.
Ne?
Ne? Cidden ne?
Başka ne yapabiliyorum? Saçma başka bir şey yapabiliyor mu acaba?
O lapis de geldi.
Şunları bir bırakalım. Şimdi iki tane demir kullanarak bir makas yapayım ben. Koyunları bir kırpalım. Tamam, bir tane yatağımız hazır. Hadi bakalım. Bismillah. Yine çıkmadı.
Yine mi çıkmadı?
Çıkmadı. Hani şimdi gerçek hayattaki gibi ise çok normal çıkmaması.
Evet.
İnşallah gerçek hayattaki gibi değildir. Şöyle bir yatayım da ben. Tatlı rüyalar başarımını da aldık. Yürüme animasyonu çok güzel ya.
Evet.
Gel bakalım yanıma.
Geldim.
İlk bölüm bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız, yani seriyi beğendiyseniz yorumlarda dile getirebilirsiniz. Seride bir şey beğenmediyseniz lütfen neyi beğenmediğinizi de yorumlarda belirtin. O zaman sizleri öpüyoruz.
Kesinlikle. Bye bye.
Abone olmayı unutmayın.
Yorum da yapın, beğenin de.
Hoşçakalın ve bay bay.